Güzel bir pazar sabahından herkese günaydın. Siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle geç olacak. Bugün spontane bir video çekeceğiz. Ne yapacağız, ne edeceğiz hiç bilmiyorum ama kafamdaki minik minik kurgular. Bugün Batuhan'la birlikte Rock'n Ride'a gideceğiz Burak abinin yanına. Orada olur olmaz bilmiyorum hiçbir şey. Dediğim gibi her şey spontane olacak. Bakalım birazdan Batuhan gelecek, onu bekliyorum. Ki şu an geliyor. Kankacığım günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyi valla.
Nasıl hissediyorsun? Bugün neler yapacağız?
Hiç bilmiyorum.
<laughs>
Plan yok, program yok. Tadını çıkaracağım.
Bakalım. Evet bakalım spontane olacak. Hadi gidelim. Kemer Pastanesi'ne geldik. Kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltımızı alacağız. Tam video çektiğim esnada da birisini gördüm şimdi. Fotoğraflarımızı çeken Haluk Bey burada. Abi günaydın de YouTube videosu için.
Kime?
YouTube için.
Yusuf kim lan?
YouTube.
Yusuf. Ha, YouTube.
Evet. Aynen.
Günaydın.
Evet, patron şimdi hesabı ödeyecek.
Hesap kitlemekle.
Evet.
Abi 12 lira.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz kanka?
Rock'n Ride.
Evet, şu anda Rock'n Ride'dayız. Burası aynı zamanda Kemer Motocross parkuru, bilen bilir. Birazdan Burak abinin yanına geçeceğiz. Burayı anlatacak bize. Günaydın.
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 Günaydın dostum.
Evet, cennetteyiz şu anda. <laughs> Günaydın kanka. Burak abicim günaydın.
Günaydın.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim İshak. Sen nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Abi ne yapıyorsun şimdi?
Pazar hazırlığı.
Evet.
Gelen misafirlerimiz tur, eğitim.
Evet, çok güzel.
Birazdan günümüz başlayacak. Yoğun bir gün bizi bekliyor.
Evet.
Görüntüler gelecek birazdan sizlere.
Evet.
Burak abi burası ne, bize kısaca bahsedebilir misin? Nasıl bir?
Burası insanların offroad enduro ile gelip tanışabileceği, temel, teorik, uygulamalı, orta seviye ve ileri seviye olaraktan enduro eğitimi alıp tura çıkabileceği, gününü çok güzel bir şekilde değerlendirip ailesiyle birlikte hoşça vakit geçirebileceği bir mekan.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Buradan tüm enduro offroad meraklılarını, denemek isteyenlerini, belirli tecrübeye sahip olup eğitim almak isteyenleri, herkesi bekleriz.
Evet. Evet.
Çok güzel de doğayla iç içe harika bir mekanımız var zaten. Birazdan sen de görüntülerle birlikte sunarsın.
Evet. Teşekkür ederiz Burak abi.
Ben teşekkür ederim.
Ben birazcık daha bahsedeyim buradan. Burası doğayla iç içe bir yer. Aynı zamanda gördüğünüz gibi buraya karavanınızla gelip, çadırınızla gelip kamp bile yapabilirsiniz. Onun için de müsait. Ve gördüğünüz gibi Rock'n'Ride burası. Çok mükemmel bir yer ya. Bulunmaz bir yere Burak abi hemen yapıştırmış yani mevzuyu. Merhaba. Adın ne? Senin adın ne? Cevap yok. Elektriklerini atıyorlar şu an toprakta.
Yok, karıştırıp da. Şeyine, yağ haznesine koyma yani.
Yağ hassasına koyuyorum, pardon. Diyemedim.
Ahmet abi ona gerek yok. Direkt karıştırıp koyun falan diyor ya.
Seninki zaman değil ki.
Yok şeyde. TPI sağ.
Burak abi motorları onarıyor şu anda.
Bir ara çok sağlıklı değil gibi bir şey söylemişti de.
Evet, şu anda araziye çıktık. Batuhan motoru stop ettirdi.
Buralar kat atılacak biliyorsun.
Allah Allah. <laughs> Batuhan çıkamadı arkadaşlar. Ezik.
Güvendiğim dağlara var kaka. Tüm gülleri baba soldurarak yeni zirveye yaptım bin basamak. İstanbul ya da bu Batum'u Lato 3 yıldızlı oteli yatağında baho. Sigara uzun bak atlarım konan kulis tuvaletinde kısa saç. Aldım ya bismillah iki duman baksana oğlum aynadan hale.
Motoru kaldır motoru.
Label C5 baba mahallede doğdu göt gibi büyük bak yaptım mane.
10 numara.
Paradan bahsetsen kahpeyi affetmem.
<laughs>
Ama 10 numara. Kadir Akbulut dansı.
Atım böyle on numara. Nasıl ya? Label C5 alandayım. Aynen öyle tam anlamında.
Merhaba kanka.
Merhaba abi.
Kendini tanıtır mısın bize?
Adım Oğulcan İnan. Bu sporda yeni yetmelerdenim. <laughs> 2 senedir bu işi yapıyorum.
<laughs> Evet.
Sağ olsun kemerin destekleriyle ve ortamıyla bu sporu bir şekilde götürmeye çalışıyoruz.
Ortam.
Aynen öyle.
Çok güzel kanka.
Yüzümde maske var. Aynen öyle.
Aynen öyle.
<laughs> Amına koyayım
Kemal de yarışacakmış.
Kemal.
Kumluca'ya git şeye. Kaş'a gittik tamam mı ilk yarışa?
Ya bırak şimdi o hikayeleri.
Kaş'a gittik. İlk yarışımdan amına koyayım. 200 lira 200
Efendim sayda.
Lan devireceğim beni.
dayımdan aldım.
Acık kaldır.
Şeyi uzattı adam mikrofonu. Nereden geliyorsun? Kaçıncı yarışın falan. Bir girdi adam bana kıpkırmızı kaldı amına koyayım. Evet abi buradan işte şöyle.
<laughs>
Anladın mı?
He.
<laughs>
Yani çok şey yani.
Çöp dökmez mi? Evet, kendini tanıt hadi.
Ben bilen bilir ya.
Açtın herhalde kendini.
<laughs> Ha?
Açtın herhalde, anlat kendini. Kaç yıldır yapıyorsun falan.
Ha? Yetiyor mu?
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
5 oldu mu lan? Seni 2017'den beri yapıyorum işte.
Ya 10 senesi
Bilmiyorsun sen.
Lan ne 2017'si?
var, sallama.
Hadi sen
19. sınıfın sonunu aldım işte.
de kendini tanıt.
Lan burada dolanıyordun ya yeşil.
Tanımıyormuş gibi.
Oğlum o zaman onun ne alakası var birader amına koyayım?
O neydi? Motor değil mi o?
Hadi hadi.
Kulüplerin de lan onlar.
E tamam.
Pazardan pazara bir biniyorduk. Bir ara şurada kütükte çalışıyoruz tamam mı? Bir vurdum KLX, o zaman 110'luk onlar. Ayaklarım bir kalktı pekten böyle. Yattım koltuğun üstüne. Yanlışlıkla gaz veriyorum.
Bunun aynı video var.
Hani CG'de yatıp da gidiyorlar ya böyle. Aynı öyle gidiyorum şurada arkada.
Aynı video şurada var.
Hatırlıyor gibiyim o videoyu.
Aynı hatırlıyordur. Dur ver telefonu. Küçüğe vurdum. Baştan uyarı, ben yavaş yavaş geçeceğim.
Geç de biz senden onu istiyoruz sadece. Bozdu. Çekersin.
A few moments later.
Batuhan buradan mı vuracaksın kanka?
Vallahi bakalım.
First try'da yapabilir misin?
Nasıl yani?
Tek deneme.
Hadi.
Hadi. Başardın kanka, helal.
Bir de motoru istop ettirebilirsem.
<laughs> Stop düğmesi mi bozuktu bunun?
Ha. Yani yokluktayız be. Ne yapalım?
Yokluktayız evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Ve şuraya depoya bak, salla. Özel yeteneğini gösterir misin?
Size özel. Ha, takla sandınız ama değil.
Yok yok, o değil, onu yapmayalım şimdi. Ne yapıyorsun birader?
Endurocu yemeği.
Endurocu yemeği.
Evet, bir endurocuyu da ben izliyorum.
Evet ederiz.
Evet arkadaşlar, bugün Kemer'deki atlet değil kardeşim.
Atletin görüküyor. RockShox. Yeah. Evet, şimdi aksiyon. Kemal izliyoruz.
Bu için raconu. Evet arkadaşlar, günü bitirdik. Rock'n'Ride'da. Manyak, muazzam görüntüler aldık. Fazla Burak abiyle konuşamadık. Çok yoğun gördüğünüz gibi. Zoom yap kanka oraya. Eğitim veriyor. Arkadaşlar da vurduruyor. Orada. Vurduramadı. <laughs> O şekilde. Buradan artık dönüş yoluna geçeceğiz.
Kemal'in hatırasını
Evet, şu anda şapkam uçtu. Onu almaya gitti Batu. Geçmişiz. <laughs> Şapkayı yine uçtu arkadaşlar. 200 liralık lens şapkası. Evet, şu an Rock'n'Ride'dan ayrıldık ve McDonald's'a geldik. Aç karnımızı doyuracağız. Bu kılıkla McDonald's'a mı gireceksin? Evet, karnımızı doyurduk şu an. Enerjiyi aldı. Kanka bize birkaç bir şey yap hadi.
Şu an
Nice. Arkadaşlar arka plandan da belli olduğu üzere ben evdeyim. Dışarıda günü bitirdik diye video çekmeyi unuttuk. Eve geldim şimdi. Bu şekilde aklıma geldi. Çok yorucu bir gündü. Halimden de belli olacağı üzere. Aynı zamanda ekstrem dolu bir gündü. Videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı konuşamadım. Unutmayın. <laughs> Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sorularınız varsa yorum bölümünde belirtirseniz çok mutlu olurum. Hepsini de teker teker cevaplarım. Çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.